Test Atölyesi YouTube kanalımızın hazırladığı yirmi bir günlük Vocabulary Challenge'a hoş geldiniz. on sekizinci gündeyiz. on altıncı günden beri söylüyorum. Az kaldı, sıkın dişinizi. on yedi dedim. Az kaldı, sıkın dişinizi. on sekizinci günde de söylüyorum. Hatta on yedinci günde şey dedim. Bu P ne kadar bereketli değil mi? Bir sürü sosyal, asosyal, akademik, non-akademik, işte İngilizce olsun bize bir sürü kelime veriyor. on altıncı günden beri P harfindeyiz arkadaşlar. Farkında mısınız? Yani bitmediler bir. Bitmediler ama bakıyorum şöyle listeme. Ya, bitiriyoruz. on sekizinci günde P'nin sonuna geliyoruz. Şimdi progress tam sizin yaptığınız şey. O yüzden tebrik ediyorum. Çünkü on sekiz gündür düzenli olarak bu işin içindesiniz. Demek ki you are making progress my friends. Bu cümleden de çıkarttınız zaten. O zaman geçeyim ikiye. Yok, tamam. Progress hem fiildir, e, gelişme kaydetmek demek. Hem de isimdir, gelişme, gelişim nasıl çevirirseniz. Biz isim haline aldık çünkü size burada progress de gelişim kaydetmek, gelişme kaydetmek, ilerleme kaydetmekteki collocative kullanımını göstermek istediğimden ben isim haline aldım. Çünkü make progress olarak kullanacağım. Gelişme kaydetmek deyince. Çok oynuyorum. Eray böyle böyle yapıyor bana. <laughs> As I have to stay at home due to the pandemic, I have made great progress in ya da with my Spanish. İkisi de kullanılabilir diye slash halinde koyduk oraya. As bir bağlaçla başlıyor. Bakın şu olduğu için, bu olduğundan dolayı isteyen arkadaşım oraya because ya da since de koyabileceğini biliyor. Dedik ki evde kalmak zorunda kaldığım için pandemi yüzünden e, büyük gelişme kaydettim. Harika gelişme kaydettim İspanyolcamda. Demek ki her gün İspanyolca çalışıyormuş. Bu cümleyi tabii sizin için çevirecek olursak, as you have to stay at home due to the pandemic, you, my friends, have made great progress in your English vocabulary. Tebrikler o yüzden. İki numara, prolong. Aslında kelimeye baktığınızda tahmin edebilirsiniz. Yani çoğunuz tahmin ediyordur. Prolong, içinde long var. Uzunluklu bir şey olması lazım. Uzunlukla alakalı, uzamayla alakalı herhalde bir kelime. Doğru bildiniz, doğru tahmin ettiniz en azından. Prolong, uzatmak. <clears throat> Süresini uzatmak bir şeyin, e, pantolonun paçalarını uzatmak, kontratın süresini uzatmak, yaşam sürenizi, ömrünüzü uzatmak vesaire. Bir fiildir gördüğünüz gibi. Key sentence'ımıza geliyorum. If you want to prolong your life, you should stop consuming fast food. Değil mi? Lezzetli olsa da. Diyor ki eğer istiyorsan ömrünü, yaşamını, hayatını uzatmayı, e, you should stop. Durdurmalısın. Neyi? Consuming fast food. Fast food tüketmeyi, yemeyi durdurmalısın. Bu arada stop verb ing aldığı zaman dibine, lütfen onu defterlerinize not alın. O işi yapmayı kesmek demek. Okay.
Hani sınavlarda bazen sorulabiliyor çünkü stop doing ile stop to do arasındaki fark. Ama bizim işimiz gramer değil. üç numara prosperous. Ous'la bittiğine göre biliyorum biliyorum biliyorum. Artık kusacaksınız. Hatta diyeceğim ki şimdi, hatta siz devam edin e, ekranların başında. Ous'la bittiğine göre bu kelime bir, evet, sıfat. Prosperous zengin demek arkadaşlar. Yani rich bildiğiniz. Yani wealthy bildiğiniz. Yani well off. Bakalım ne demişiz? Bir sıfattır gördüğünüz gibi. Prosperous. I think prosperous nations should help poor countries fight famine and diseases to create a better world. Yani demişim ki bence, I think, zengin uluslar yardım etmelidir fakir ülkelere mücadele etmelerinde kıtlıkla ve hastalıklarla. Amaç ne? To create a better world. Yaratmak için daha iyi bir dünya. Bakın oradaki to create, in order to create olabilirdi. So as to create olabilirdi. Çünkü üç şekilde amaçlardan bahsedebilirsiniz. Yeter ki mastar olsun orası. Ve geldik dört numaraya. Hemen hemen hepiniz biliyorsunuz. Protect. Yani korumak dediğiniz. Save olabilir. Hatta hatta preserve'i gördük değil mi? Evet. on yedinci gün sekizinci kelime. Preserve. Protect de eş anlamlıdır. Preserve ettiğiniz, protect ettiğiniz şeyler çok nadir böyle hani sektörel olarak değişiklik gösterir ama ikisi de korumaktır. Protect. Bakalım ne demişiz? We should do our best to protect our environment. Tabii ki yani yüzyıllardır değişmeyen şey, uyarı yetkililerce verilen. Diyor ki elimizden geleni yapmalıyız çevreyi korumak için. Otherwise, otherwise önemli bir laf, bilin. Aksi halde, aksi takdirde e, we will have great difficulty living on this planet. Biz büyük zorluk çekeceğiz demiş. Living on this planet. Bu gezegende yaşamakta çok zorlanacağız. Bu arada have difficulty doing something arkadaşlar. I N G gelir, dikkat edin. Bir işi yapmakta zorlanmak. beş numara, provide somebody with something. Birine bir şey sunmak, birine bir şey tedarik etmek, birine bir şey vermek. Okay. Bakalım ne? It is clear that, şu açıktır ki, online education provides students with many benefits that help them use their time more wisely. Demişiz ki, şu açık ki online eğitim sunmaktadır öğrencilere diyor. Çok fayda, nasıl faydalar? That help them, onlara yardımcı olan hangi konuda? Use their time, zamanlarını kullanmakta, nasılca kullanmalarında? More wisely, daha akıllıca kullanmalarında yardım eden bir sürü fırsat sunmaktaymış. Pursue. Şimdi bizim test atölyesi öğrencileri e, gülümsüyordur böyle. Çünkü geçen haftadan beri <clears throat> e, canlı yayınlarımızda onlarla free reading deşifresi yapıyoruz ve pursue o kadar çok çıktı ki arkadaşlar. Yani birine adını sorsanız "What's your name? My name is Pursue" diyecek kadar artık böyle şey kusacağız yani pursue. Bu arada pursue follow demek. Chase demek. Kovalamak, peşinden gitmek, arayış içinde olmak, aramak. Look for diyebilirsiniz. Seek diyebilirsiniz. Bakalım. We all know that. Hepimiz biliyoruz ki Successful people never stop pursuing their dreams. Başarılı insanlar asla durmaz diyor. Hangi konuda durmazlar? Neyi durdurmazlar? Kovalamak, kovalamayı durdurmazlar diyor hayallerini. Hayallerinin peşinden gitmeyi durdurmazlar. They work for their goals. Hedefleri için çalışırlar day and night. Gece gündüz. Right? Stop doing something. Tekrar hatırlatıyorum. Dün değil. Heh, şimdi dün müydü acaba diye baktım. Yok. İkinci cümlemizde de konuşmuşuz, değil mi? Stop consuming. Burada da stop pursuing. Tekrar hatırlatıyorum. Stop doing something. O işi yapmayı kesmek. Okay. Quit. Quit. Tamam ya, I quit. Hep, hep sen yeniyorsun yani. I quit. Hayır, sen beni kovmuyorsun. I quit. Ne? İstifa etmek, bir işi bırakmak. Bir huyu da bırakmak olabilir tabii ki. Ee, bilgisayar oyunu oynayanlar. Hani iki buçuk saatin sonunda yanıp tam çıkıyorsunuz, bilgisayar oyunu arkanızdan soruyor. Quit or continue. Ya dur bir el daha oynayayım ya falan diye hani continue seçiyoruz. Quit, stop demek arkadaşlar. Bakalım ne demişiz burada? Bir fiildir tabii ki. Diyor ki you should quit smoking and eating junk food. Hmm, birine tavsiye ediyorsunuz. Bir şeyde bir tavsiyede bulunuyorsunuz. If you want to have a healthy life. Diyorsunuz ki bak, you should quit smoking. Sigara içmeyi and eating junk food. Junk food yemeyi, yani abur cubur yemeyi bırakmalısın. If you want to have a healthy life. Sağlıklı bir yaşama sahip olmak istiyorsan. Gibi. Raise. sekiz numara. Raise. Geçen hafta bunu e, geçen günlerde zam almak diye gördünüz. Hani hırslı bir kızdan bahsediyorduk vesaire. Orada zam almak lafı vardı. Burada da fiil hali. Raise. Raise your hand. Kaldır elini. Kaldırmak, arttırmak, yükseltmek. Raise. Bakalım ne demişiz? We should raise education standards. Tabii ki yani. Değil mi? Diyor ki arttırmalıyız, yükseltmeliyiz diyor eğitim standartlarını. As well as standards of living. Neye ek olarak? Yaşam standartlarına ek olarak eğitim standartlarını diyor yükseltmeliyiz. Amaç ne? To build a stronger society. İnşa etmek için diyor daha güçlü bir toplum. Bu da böyle bir işte şey olmuş, kamu spotu gibi bir şey olmuş işte. Okay. dokuz numara rational. Rasyonel diye dilimize geçen bir kelimedir. Kendisi sıfattır. Rational, rasyonel, rasyonel, logical, sensible, mantıklı değil mi? Plausible, plausible ya, plausible var. Bakacağım arkadaşlar plausible konuşması. on altıncı gün yedinci kelime. Yes, plausible. Baktık rational, rasyonel dediğimiz mantıklı anlamına gelen bir sıfat. We cannot help you if you don't give us a rational explanation about what happened yesterday.
Diyoruz ki bak, we cannot help you. Sana yardımcı olamayız. If you don't give us. Bize vermezsen diyor a rational explanation. Mantıklı bir açıklama vermezsen ne hakkında acaba? About what happened yesterday. Dün ne oldu? Dün meydana gelen şey hakkında mantıklı bir şey söylemezsen yardımcı olamayız demiş. Ve son olarak on sekizinci günün son kelimesi reach. Bakın rich değil, reach. Rich dediğiniz zaman zengin anlamına gelen bir sıfattır. Reach dediğiniz zaman da erişmek, uzan, uzanmak, varmak anlamına gelir. Bakalım. You are all very disciplined people. Bu arada size söylüyorum bu cümleyi. Şu anda beni dinleyen arkadaşlara. You are all very disciplined people, so I believe you will reach your dreams soon. on sekiz gündür takip ettiğinize göre bu bir gerçek. Bu benim kişisel görüşüm değil. O yüzden bakın başına bir şey demedim. Sonrasında I believe dedim. You are all very disciplined people. Hepiniz çok disiplinli insanlarsınız. Bu yüzden inanıyorum diyor. You will reach your dreams soon. Erişeceksiniz hayallerinizde yakında. Yakında ama on sekizinci günü bitirdik. Şöyle bir on dokuz, yirmi, yirmi bir, bir üç gün daha bizimle kalın kelimede. Ondan sonra hayaller sizin olsun. Görüşürüz yarın.